Merhaba arkadaşlar. Pet şişesinden kuluçka makinesi yaptıktan sonra bu işe daha çok vakit ayırmaya karar verdim. Ve yumurta sayımı arttırmaya karar verdim. Daha büyük bir kuluçka makinesi yapmak yerine bir hobi tarzı kuluçka makinesi almanın daha az maliyetli olabileceğini düşündüm. Ve kuluçka makinesi satın aldım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kutusunu açacağız. Kutusundan çıkaracağız. Bakalım içinde neler var. Kutusundan bu şekilde çıkıyor. Straforları tekrar yerine koymak üzere kenara koyacağım. Straforun içinden çıkarmayacağım çalışırken. Zaten kullanımı da öyle, o şekilde. Tamamen önce bir çıkarıp size göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Makine 56'lık. Bütün parçalarını tek tek ayırıp size göstereceğim. Şöyle bir leğen. Bildiğiniz leğen. Ana gövdesini oluşturuyor. Bunun altında bir ızgarası var. Izgarası kuluçka süresi bittikten sonra ana kucağı olarak kullanmak için. Bu leğenin dibine şöyle göstereyim. Su girebilmesi için biraz çukur. Umarım görünüyordur. Bunu böyle koyunca tam yerine oturuyor ve su haznesinin üzerinde bir döşeme oluyor. Aynı zamanda bu çıkıyor içinden. Izgaranın üzerine de bunu koyuyorlar. Bu yumurta viyolü sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 8. 56. Yumurtaları döndüren bir motoru var burada. 2 saatte bir çeviriyor. Fakat bazen tam 90 derece çeviremeyebiliyor. Bazen döndüğü yere geri geliyor yumurta. Onu da göstermeye çalışırım. Bu zaten dik durması için. Su kabı çıkıyor. Elektrik kablosu çıkıyor. Bir de kullanım kılavuzu çıkıyor fakat kullanım kılavuzu İngilizce.
Şöyle de bir kapağı var. Kontrol ünitesi kapağın üzerinde. Şuradaki motoru buradaki kabloya bağlıyorsunuz. Şu şekilde. İçerisinde sıcaklık sensörü, ısıtıcısıyla birlikte fanı, nem sensörü var. Bu kadar. Hadi ayarının nasıl yapıldığına geçelim. Şimdi fişe takacağım. Hep birlikte ayarını yapacağız ve içerideki viyolünü döndüreceğiz. Fişi bu şekilde takıyorum. Taktığınızda önce böyle bir ses çıkıyor. Kullanım kılavuzunun ikinci sayfasında şurada olması gereken, tavuk yumurtası için olması gereken değerler yazıyor arkadaşlar. Bunun ayarını da şu şekilde yapıyoruz. Şu ayar tuşuna basılı tutuyoruz. AL. AL değeri 1 derece olması lazım. Sanırım AL değeri bu sapma. Hemen bir daha basıyoruz kısa ve AL değerinin 1 olduğunu görüyoruz. Bırakınca tekrar normale dönüyor ve girdiğimiz ayar işlenmiş oluyor. Bu düşük derecedeki sapma 1 derece olarak ayarlanıyor. Daha düşüğü yok galiba. Şöyle bir aşağı iniyoruz. Bu en yüksek sıcaklık limiti. Tekrar kısa bastığımız zaman 39,5 olarak ayarlanması gerekiyormuş. Burada öyle yazıyor. Zaten 39,5'muş. Tekrar 3 saniye basılı tutuyorum. Aşağı indiriyorum. LS. Bu LS en düşük sıcaklık limiti. Tekrar geri gitti. Tekrar kısa bastığım zaman 30. 30 derecenin altına indiği zaman bana alarm çalacak. Tekrar 3 saniye basıyorum. LS'den sonra CA var. CA da bu ne be? Ona bir sözlükten bakayım. Anladığım kadarıyla bu CA ile kalibrasyon yapılıyor. Kalibrasyonu muhtemelen fabrikadan çıktığında yapılmış olarak gelmiştir diye inanıyoruz. AS ise nem arkadaşlar. Nem ayarı. Bunun da %60 olması gerekiyor. Şimdi de yumurta çeviriciyi kontrol edeceğiz. Şöyle içeriden görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle açtığım zaman Şu tuşa basarak yumurtaların çevrilmesini aktive ediyoruz arkadaşlar. Fark etmişsinizdir umarım. Bir daha basıyorum. Bu şekilde yumurtaları çeviriyor. Şu şekilde bahsediyor kullanımından. Aşağısındaki su kanallarından bir tanesini veya iki tanesini suyla doldurun diyor. Önce yumurtaları çevirip çevirmediğini kontrol edin. Makinenin güzel çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Sonra yumurtaları sivri taraf aşağı gelecek şekilde yerleştirin diyor. Çünkü yumurtaların sivri olmayan tarafında hava kesesi bulunur arkadaşlar. Hava kesesinin yukarıda olması gerekir. Kapağını kapatın ve çalıştırın. Reset tuşu bu arkadaşlar. Buna bastığınız zaman yumurtaları çevirmesi tekrar sıfırlanıp 2 saatte bir olan sayacı baştan başlatır. Bu zaten gün sayacı. 2 saatte bir yumurtaları çeviriyor. Bu onun sayacı. Bu nem, bu da sıcaklık sayacı. Onu da söylemiş olayım. Kapağını yerine yerleştiriyorum. Üzerine de straforun üst tarafını yerleştiriyorum. Ve içine yumurta koymaya gidiyorum. Tavsiye edildiği üzere su kanallarından iki tanesini suyla dolduruyorum. Bu birini doldurmuş sadece. Şöyle. Eğer su az gelirse tekrar eklerim. Kullanma talimatında anlatıldığı gibi sivri uç aşağı bakacak şekilde koyuyorum.
Şu şekilde şekli deforme olmuş bazı yumurtalar da var. Fazla kirli olanları siliyorum. Pet şişe kuluçkasından artan 8 tane yumurta vardı. Onları da koyacağım. Onların da yeri belli olsun. Son sıraya yerleştirdiklerimiz. Oda sıcaklığında 12 gün. 12 gün bekledi. Onun deneyini de yapmış olalım. 7, 8. 8 tane. Evet. 56'lık kuluçka makinesinin 54 tanesini doldurduk. Şimdi kapağını kapatıp çalışmaya bırakacağım. Şöyle makinenin başında bir kapanış yapalım. Makineyi çalıştırdık arkadaşlar. Sayaç burada. Umarım 21 gün sonra yüzde kaç çıkım aldığımızı göstereceğim. 10 gün sonra bundan yüzde kaç çıkım aldığımı göstereceğim. İkisini karşılaştıracağız. Bakalım benim pet şişeden yaptığım mı daha yüksek oranda çıkım verdi yoksa bu makine mi? Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bu kadar.